Ne yapıyorsun dedin?
Seslemeler.
Süsleniyorsun. Kime süsleniyorsun? He?
Ekle.
Var mı süslendiğin biri? He?
Anne, bunu dedik parfüm sıktık.
He.
Onu da sırtımı kapladı.
Hı.
Parfüm sıktık.
Onu giydin, parfüm sıktın. Ömür de saçlarını topladı.
Onu da parfüm sıktı.
Ömür de parfüm sıktı.
Ömür'ün duşu varmış ama dönülmez.
Ömür'ün ruju varmış ama görünmez.
Hem de parlak.
Hem de parlak. Sürmüş mü Ömür?
Hı hı, ben de sürdüm.
Sen de mi sürdün ruj?
Hı hı.
Kime hazırlanıyorsunuz bu kadar? Hı?
Bir de abimize.
Abine mi süsleniyorsun?
<laughs> Bir de babamıza.
Abinle babana. Sen?
Ben de.
Abine.
Babama, abime. Ben çanta bile taktım.
Aferin size.
Disney.
Durun bakayım yan yana. <laughs>